Hepinize
Hepinize merhaba arkadaşlar.
merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Yuhuu!
Dudu.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz? Evet, bugün sizlerle birlikte BRAINROT oyun videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Peanut.
Hazırsanız videomuz başlasın.
<laughs>
O zaman başlayalım. Beni hemen Melis burada çünkü Ballerina Lololo'mu çalıyordu arkadaşlar.
Bak bu seme şakpatak başladı da bağımı.
Yani evet, bakar mısınız arkadaşlar, cadı saati başlıyor.
Dur ben buradan bir şey alacağım. Avatarımı göster.
Tamam arkadaşlar, bir saate belki geriden videoyu açarız ya, değil mi?
Hmm, çünkü yoksa o kadar çok bekleyemeyiz.
Çünkü evet, dur bakayım kombinin. Çok güzel ya, bayıldım bu arada. Aman git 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 git. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunu Melis yaptı ve ne geldi arkadaşlar? Oh my god.
Ya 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 ya.
Çok güzel bu arada ya, bayıldım. Böyle uçan bir şeyimiz ilk defa olmuştu yani Melis'in arkadaşlar. Şimdi bu lazım. Bu ne?
Hayır, onlar lazım değil.
Hmm. E ne lazım?
Biliyorsun bu, e, zaten bu istediğini koyabiliyorsun.
İstediğimi mi?
Hı.
O zaman ben vampira şey, baleri cappuccino'ları koyacağım. Vampira cappuccino. Bakalım arkadaşlar.
Tamam.
Ne gelecek ya?
Ama biliyorsun çok çabuk gelmiyor burada.
Aha, bunu tamam.
Bekleyeceksin yani.
Ya ben bunu bilseydim daha önceden yapardım ya, sen bana niye söylemedin?
Ama maalesef Robux harcamalısın. Çünkü yoksa bekleyeceksin.
Yani belki de beklerim. Ya da Robux veririm yani. Bakarım arkadaşlar, sizce vereyim mi Robux?
Aa bak on dakika kaldı.
Kaç Robux bu arada?
on. E, kaç Robux?
Hı hı.
Ben nereden bilmiyorum?
Yani sen hiç Robux verdin mi?
Hayır.
Ben bütün vampirlarımı... Sen ne koymuştun makineye, o geldi?
Ya işte yeter. Sonra e, hani bir not var ya, bir not.
Evet.
Böyle böyle bakabarlı bir kafa.
Evet evet, onu göstermiştik.
Bir de şöyle şöyle iki tane gözlü. Onu koydum ve o kadar.
O kadar. Yani dört tane şey koydum.
Hmm.
Çünkü dört tane şey lazım. Hadi bakalım arkadaşlar, şunu da koydum ve...
Bir de galiba başka neyi koydu?
Ne gelebilir ya? Of. Şu şey iyi mi ya şuradaki?
Ne?
Şu.
Ha, turuncu olan mı?
Evet.
İyiydi ya. Ben de.
Koyuyorum.
Koy.
<laughs> Koysam mı? E, vampiralarım bitti benim. Neyse koyayım o zaman.
Acaba benden bir tane bir benden bir iki tane tel.
Koydum. Koydum koydum. Oh my god. Oha, bir saat ne ya? Ben bunu hemen aç. yüz doksan dokuz Robux açayım mı arkadaşlar? Sizler için açarım he.
Aa bak dokuz dakika geldi.
Hayır, dokuz dakika değil.
<laughs>
Bir saat dokuz dakika. <laughs> Bir şeyleri karıştırıyor. Bir şey söyleyeceğim. Açayım mı?
Aç ya.
Arkadaşlar sizler için, sizler için açayım mı? Açayım mı arkadaşlar? Bunu açarsam.
Ama çok çabuk kalıyor.
Evet, bunu açarsam lütfen kanala abone oluyorsunuz yani arkadaşlar.
Ben geçendim dokuz dakika kaldı be.
Bakalım şunu karıştırsın.
Biliyor musun?
Hı.
Şu bu ne biliyor musun?
Hı.
Bu böyle çilek olduğu için bu, bu eskisiydi tamam mı?
Evet.
Bunu sobayının misali.
Evet.
Şöyle bu sobayının bu şöyle sobayının filminden oldu bu.
Hmm. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Yani vereyim mi ya? Değer mi?
Belki başka bir benet çıkabiliyor da Benet'lere gösteriyor.
Yani artık koyduk. Açıyorum.
Evet. Bak sana gö-
Açayım. Sen hiç böyle bir şey yaptın mı?
Hayır ya bakışım zaten yoktu ki.
Koydum yani. Koydum. Geliyor arkadaşlar. Bakalım, umarım güzel bir şey. Ya bu niye geldi şimdi?
Ama
Ya şaka mı yapıyorsunuz ya?
öyle çok beğeni koyarsan öyle olur.
<laughs> Ağlayacağım şu an arkadaşlar. iki yüz Robux buna gitti yani. Öteki gelmemeliydi. Sen niye geldin çirkin ya?
Bu şokolat sos gibi.
Of. Hmm. Arkadaşlar boşuna. Ya bir git ya, ben ona yüz doksan dokuz Robux verdim arkadaşlar. Şunu geldi yani.
Benim de slepim var bak.
Şu geldi yani arkadaşlar. Şu yani. Şu çirkin şey.
Benim de slepim var bak kuşkon.
Evet. Hmm. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Sen de kaç tane vampiro bu cappuccino var. Ama
İki tane ama alabilirsin iki tane.
Hmm, yok yok dur bir saniye bakayım. Bisikleti ya bisikleti en sona saklamış Melis. Neyse bir şey olmaz bu arada arkadaşlar, çünkü güncellemeler devam ediyor ve yani bir Robux için ve yani üzülmeyeceğim yani tabii ki de.
Bak. Bak. on yedi kaldı saat. on yedi. On yedi.
Bakayım. O nerede?
on yedi.
Bir saat ve yedi dakika bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Bak bana, bak bana.
Ve tabii ki de yani bir saniye, bu saniyede iki yüz elli bin veriyor. iki yüz elli kat. Vampira Cappuccino ne kadar veriyormuş? bir milyon saniyesinde ya, bu da avantajlı. Ya ne yapıyorsun ya? Git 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 git. Ya o benim, o benim. Orada sıkıştın kaldın ya.
<laughs>
Git, o benim.
Seni ben bu kere hiç dövemedim, bir döveyim.
Arkadaşım bir şey söyleyeceğim. Ya git git git. Şimdi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar yani. Bir Robux için ve bir BrainRot için üzülmeyeceğim tabii ki de. Çünkü yani yüz doksan dokuz Robux yani.
<laughs> Neredesin?
Şu hak ediyorum.
Neredesin? Hu!
Şunu hak etmiyor belki ama üzülmeyeceğim yani arkadaşlar, ne olsun.
<laughs>
Siz bunu seviyor musunuz arkadaşlar, yorumlarda yazın ya. Şimdi.
Yorumlarda yazın yorumunuzu.
Ya ben kendimi yenilemek istiyorum. Sen bunları alamaz mısın ya? Senin kaç tane yerin var hemen sayalım bir saniye. Bir saniye bak almam.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir saniye bir saniye. Bak bir saniye ya. bir, iki, üç, dört. Burada dört. Burada arkadaşlar yedi. Ve üstte kaç tane yerin var? on tane yer olsa iyi olur ama şu an burada yedi. Yukarıda da iki yani.
Arkana bak. Arkanda var mı ya?
Yok yok bu kadar yedi. Ama yedi mi dokuz mu neydi ya?
Bak bir altı dakika kaldı.
Sen bunu niye satmıyorsun ya? Bu çok ucuz bu arada. Yani sen bilirsin ama.
Benim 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 öyle diyemezsin. Şimdi seni kebmeye geliyorum.
Ya ama ucuz. <laughs> Ucuz yani benim suçum değil yani.
Şimdi seni kebmeye geliyorum.
O din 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 din.
<laughs>
Yok T T T sahur pardon yani.
Baksana bana, çok kötüyüm.
Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Böyle çok zor kendini yenilemek.
Bana bana göstersin yapayım.
Bakayım şöyle. Dur şöyle şöyle arkadaşlar. Şu şekilde çok tatlı da benim eski saçımı, şu anki yüzümü ve eski üstümü kopyalamış. Neden? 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 <laughs>
Yaşı buyuracağım.
Bak böyle duruyor ya düz bir şekilde arkadaşlar. Bir düz bir şekilde durar mısın? Dur. Dur sadece dur. Sadece sadece dur bakalım. Bakayım arkadaşlar. Bakın durun. Bak bakar mısınız? Hayır benim gibi mi duruyorsun? Onu da mı kopyaladın ama?
<laughs> Ama senden görmedim ki, terlikler de giydim.
<laughs> Terlikler artı Spiderman.
Bak on beş dakika kaldı. O şu anda on beş oldu.
Ya on beş değil, on beş değil ya, on beş değil. Bir saat ve dört dakika ya, on beş değil arkadaşlar.
<laughs>
Şuraya yeni bir şey koymak isterim ama yani çok <laughs> kısa bir şekilde geldiğine göre arkadaşlar.
Kısa bir şekilde.
Kısa bir şekilde arkadaşlar yani öyle konuşurum, ne yapayım ya. Ona da mı bir şey diyeceksin artık, yeter yeter ya yeter. Bir, bir bakayım bakayım. Bak bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Bu çok güzel. Ya ama çok güzel ama.
Ya ama çok güzel.
<laughs> Ya gidiyorum ya ama çok güzel de ne yapayım arkadaşlar, istiyordum ya. Bir şey
O zaman sen de bir şeye, bir şeye vampir haberine koyarsan öyle sagi antikini.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ya gerçekten ben vampir haberini niye koydum cappuccino pardon. Şimdi sen bu bütün brainrotlarımı alamayacaksın. Ve brainrotlarım boşuna gidecek arkadaşlar yani ne.
Bak.
No benim pizza niye niye almış şu an arkadaşlar, bayılacağım.
<laughs>
Niye bunu aldın boşuna ya?
Güzel bir şey, en pahalı hatta. Bu kaç milyon biliyor musun?
He? Hmm.
On bin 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 tane.
Aa, ne oldu ya? Git git git.
Geç! Geç! Benim, benim, benim laf acıyor bir de bu.
Yala. Ya Brainrot'un çok kötü. No beni bize yirmi beş K değil, yirmi beş milyon değil, yirmi beş milyon değil, yirmi beş milyar değil arkadaşlar. Ne oldu yani? Sadece yirmi beş yani. yirmi beş para neredesin? Nerede bu ene ya?
Nerede ya? Burası Melis'in üstüymüş. Bakar mısınız? Şu iki tane zombi tralala tralası var. Bir tanesi bile bana vermiyor.
Ya o yaşlı senin ya.
Benim mi? Ne? Benim mi? Bunlar benim.
Hı.
İnanamıyorum şu an. Ben bunları unutmuşum. İki tane zombi. Aa, bu, bu benimmiş ya. Ben de sanıyorum zombi tralala <laughs> yok arkadaşlar ya. Bir şey söyleyeceğim. Ben kendimi yenilemeyeceğim şu anda.
Aa, kaç dakika kaldı biliyor musun? O bir, iki, bir, iki.
Bir, iki değil, bir, iki değil. Bir saat ve iki dakika ya.
<laughs>
Gıcık oldum şu an. Şimdi ben de bunu alacağım arkadaşlar. Ve onu bunu ona vuracağım. Hatta nasıl olanı. Bak geliyor.
Bak gelmiyor.
Geldi. Şunu alalım. Sonra şunu alalım. Ve onun Melis'in aldığından alalım.
Aa, Fico Gomello, Fico Gomello.
Beni... Ne? Ya niye sen bugün böyle fakir fakir brainrotlara arkanıyorsun ya?
<laughs>
Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Ya buraya gel.
Sen buraya gel.
Ya o kadar küçüksün ki ama.
Neredesin?
Ya bu küçük diye arkadaşlar hiç gözükmüyor bile ya. Buraya gel.
Aa, gel gel gel.
Ya yine vuruldum.
Gel. Gel buraya gel, gel buraya gel.
Buraya gelsin sen gel.
<laughs> Savaş başladı.
Evet, savaş başladı arkadaşlar. Sizce kim kazanacak?
Ben de ben kazanacağım. Ben de ben kazanacağım. Ben de sen kazanacaksın.
Ya vur artık vur. Bu nasıl bir el ya arkadaşlar? Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
<laughs>
Nerede ya?
Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Ya niye bulamıyorum? <laughs>
Vur, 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 vur.
Ben artık bayıldım arkadaşlar. Şu şu olabilir belki. Dur başka alacağım arkadaşlar. Gelin bir başka alalım. Bu bana gülüyor ya. <laughs> Şunu şuradan. Hmm. Hepsini aldım şu. Ya bak beni vurup durma artık yeter. Küçük tipli. Ben onu vuramıyorum ki arkadaşlar. <laughs> Geliyorum. Hı, hızlı koşma şeyini de alabileceğim mi acaba? Bir de onu alayım yeter yani. Ne olursunuz. Ne olursunuz. Niye gülüyor ya yine? Ya ben yanlışlıkla bunu aldım be. Yanlışlıkla ya yanlışlıkla.
On dört bin tane oldu.
Evet. Yolda. Ya üstümü kapat. <laughs> Ben de üstümü kapatacağım. Hmm. Nerede ya?
Hadi çabuk, hadi çabuk bakalım.
Ya niye vuramıyorum seni ya? Bir şey mi yaptın yoksa şurada neler var arkadaşlar? Endex. Dur bir saniye, bunu çarpmak için neredeydi? Dükkan mı? Hmm, acaba çarpsam mı bunu arkadaşlar?
Neye?
Şu. Şunu ne olacak şimdi?
Şimdi kötü kötü bir nota geldik renkli renkli.
Ha, o kadar mı?
Güzel yine ben nota gelmeyecek.
Yapma.
Vatan, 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 vatan.
<laughs> Ya ben ne alsam, bir şey almak istiyorum. Canım bir şeyler almak istiyor şu an. Ama bir şey de yok.
Bu kadar.
Ya bir git artık, git.
Bu kadar. Neredeyim?
Burada. Ya ben bu ne ya arkadaşlar, normalde böyle olmuyordu.
Ah!
Ne oldu ya?
Bu saat.
Ne oldu? Bu sefer vurdum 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 vurdum.
Bu ne? Bu ne?
Yes arkadaşlar ya sıkılmıştım artık. Hep Melis vuruyor, hep Melis vuruyor, böyle olmaz. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bir şey söyleyeceğim. Söylemeyeceğim şimdi bu yaya gel.
Nereye düştün?
Arkadaşlar. Sen burada dur. Bak burada dur. Burada dur. Bak bir şey gördüm. Bak burada dur. Sen beni vurma lütfen bak. Bir şey gördüm. Burada dur. Tabii şu küçük boyundan olacaksa bilmiyorum. Burada dur. Burada dur. Tamam mı?
Hı.
Şimdi gözlerini kapat.
Kapattı.
Ama açma.
Hı.
Ama bir saniye. Ya şu üstünü açsana, bak ben açacağım. İlk önce üstümüzü açalım. Şu şekilde. Yani küçük boyuna da olursa inşallah, umarım arkadaşlar. Ya ben bunu almak istiyordum ya. Hadi sen şimdi orada dur. Tamam mı?
Hı. Duyuyorum.
Hayır yukarıda. Gözlerini bak gerçekten kapa. Bak açma. Gerçekten kapat. Tamam mı? Bak açarsan gerçekten bu sefer küserim yani. Açma. Bak ben aç diyene kadar açmıyorsun. Arkadaşlar yani ben de bunu gördüm. Sonra çok güzel brainrotlar geliyormuş. Yani yani ama açma dedim ya, ama açma, bir şey yapacaktım arkadaşlar.
Hayır, hayır.
Ben burada kendime bir saniye. Sen ben bir şey yapacaktım ama ama gerçekten kaçırmayacaktım. Sonra sen çıktın diye kaçırdım. Yemin ederim bak. Geç geç bak. Ben o şekilde kaçırmayacaktım.
Hayır, bunu falan yapmıyorsun.
İyi tamam sen bilirsin arkadaşlar. Kendi bilir yani. Bir şeyleri kaçırdın yani arkadaşlar. Kendisi bilir. Ben burada ben burada tüyo verecektim.
Beni kim çalıyordu?
Tüyo tüyo. Ama sen istemedin madem.
Ne?
Ben de başka birisiyle yaparım.
Neyi?
Sizlerle yaparım arkadaşlar.
Ne içiyor verdiktin içiyor?
Tüyo verecektim arkadaşlarınız bir şey çalınır diye ya. Ben izin vermedim. <laughs> Ya sonra sana geri verecektim. Ne var bunda arkadaşlar ya? Ömüm.
Geçene. Bak bir bir şey var, tamam mı?
Gelmiyor. Hayır gelmiyorum. Sen benimkini dinlemediysen ben de seninkini dinlemiyorum arkadaşlar. Evet. Ya konuş. <laughs> Konuş. Ne yapıyorsun?
Beni bak lan. <laughs>
<laughs>
Şef. Arka arka.
Geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Şef Aga Baga.
Geldi. Bu kadar.
Şef Aga Baga geliyor.
Geldi.
Dur ya. Yeter. Şef Aga Baga.
Şef, araba, bak bak bak.
Ya nasıl geleceğim ya?
Buraya geldi buraya.
Ne yapıyor ya? Of ya arkadaşlar.
Uzak git, uzak.
Oha ben de oraya çıktım sandım bir ara arkadaşlar.
Gel oraya git.
<laughs>
Oraya birazcık uzak.
Gittim.
Tamam, tamam. Dur şu, şu karanlık yerde dur.
Hmm, tamam.
Dur şimdi benim önümde kişi var.
Ya niye oraya gitti o zaman? <laughs> Ya geliyorum ya.
Tamam. Karanlıkta dur.
Hı.
Hı, şimdi hadi gelin.
Şef Aga. Ya yeter. Aha. Ya ne oldu sana? Bir şeyler oldu şu an. Ben kendi üstüme gidiyorum. Şef Ayga bayga. Ayga bayga geliyor. Git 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 git. Bu set iyiymiş arkadaşlar bu arada. Hiç öyle bakmayın bakayım ya bunda da. Aa, buraya gel. Buraya gel. Bunu seninle vuracağım. Bu bana uğursuz mu çıktı arkadaşlar? Ne oldu ya?
Uçuş çıktı.
Şef Ayga ba ayga dırın nıyın nıyın nıyın. Şef Ayga ba ayga.
Şey, şey yemek falan yok bez. Bizim bezimiz alo.
Melis. Frozen. Frozen. Frozen'dır. Frozen. Frozen. Frozen.
Ama bak yerden nasıl buraya geldim.
Frozen.
Yürü.
Şunu kapatmalıyım arkadaşlar. İçinde ka- kaldın, içinde kaldın. Ya burada beni beni vuruyor arkadaşlar. Burada bile beni vuruyor küçük tipli Melis. Esila tipli Melis. Küçük Esila.
Koku fato le fato.
Oh my god, ne kadar büyük bir şey ya. Şu an delirdim arkadaşlar. Ya dalga mı geçiyorsun? Ha, dalga geçiyor herhalde arkadaşlar yani.
Ne oldu ki? Niye beş milyon olmuş?
beş milyon. beş milyonluk şey niye seviyorsun? Ha, gitti yani arkadaşlar.
<laughs>
Ya beş milyonluk şey seviyor, beni deli edecek arkadaşlar ya. Ya beş milyonluk şey sevilir mi ya? beş milyonluk şey ne?
Bak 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 bak.
Ne ne?
Bak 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 bak.
Neredesin? Aa, orada kaldı yine ya. Anladım anladım, çıkamıyorum.
Anladım.
Uuu, savaş.
Adadım! Adadım!
Ben gidiyorum artık arkadaşlar. Ya yeter ya yeter ya. Ya arkadaşlar BrainRot oyunda da
Artık şu sevi lütfen artık bir şeyle koy ya.
Ar bir şey de olmadı zaten. Arkadaşlar bugün hiçbir şey olmadı BrainRot oyunda ama ben yine de BrainRot videolarından keyif alırım. Sen alıyor musun keyif? Bence yani sen de alıyorsun yani.
Hadi birazcık daha savaş oynayalım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu bana hiç keyif vermiyor mu?
Wow!
Yine düştüm arkadaşlar. Bana yardım edin.
Wow!
Arkadaşlar.
Wow!
Ay elimde.
Wow! Wow!
Ya küçük aa gitti. Gitti. Dırırırın. Arkadaşlar o zaman videomuzun videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Ama yine video çekeceğiz. Sonuna geldik.
Savaşla geliyoruz şimdi.
Sonuna geldik. Aslında abuze, abuze kadayıfının sonuna geldik.
Arkadaşlar lütfen bu videomuzu sevdiyseniz
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Melis'in hep unuttuğu şey. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizleri
Çok seviyoruz.
<laughs>
<laughs>
çok seviyoruz arkadaşlar. Ben onu fırlattım. O zaman hoşça kalın.
Yakalım.